İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda çok sayıda polis ekibinin katılımıyla operasyon gerçekleştirildi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı bazı şubeler ile İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri sabah erken saatlerde Veliefendi Hipodromu'na geldi. Bazı ekipler hipodrom çevresinde güvenlik önlemi alırken bazıları da hipodrom kompleksine girdi. Havacılık Şube Müdürlüğü'ne bağlı polis helikopterinin de destek verdiği operasyonda çok sayıda polis görev aldı. Edinilen bilgiye göre İstanbul Emniyet Müdürlüğü Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına başvurarak Veliefendi Hipodromu'nda çeşitli suçların işleniyor olabileceği, birçok ahır bulunan mekanda suçluların saklanmış olabileceği ve terör örgütü mensuplarının burayı gizlenme amaçlı kullanılıyor olabileceği ihtimaliyle arama izni istedi. Talep yazısında hipodromun kontrolsüz olduğu, özel güvenliğin kontrolü yeterince sağlayamadığı kaydedildi.